Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün iki tane üyemle bir iddiaya girdik. Ben biraz kilo aldım. Antrenörler olarak. İşte hocam biz senden daha iyi kilo veririz falan filan dediler. Ee, göreceğiz. Ee, doksan günlük bir challenge yaptık kendimize. doksan günde en fazla kiloyu kim verecek, en iyi sonucu kim alacak diye. Ee, bu doksan günün sonunda en az kiloyu veren, e, en az sonuç alan takipçilerden birine on bin T L'lik bir supplement hediye edecek. Şimdi büyük ihtimal ödeme yapacak arkadaşlarım da kendileri. Ee, evet Ahmetciğim, ne düşünüyorsun? on bin T L çıkacak cebinden doksan gün sonra.
Yani abi eee, bence sen kendini biraz fazla büyüttün.
Öyle mi diyorsun?
Ya bilmiyorum, hani derler ya rehavete kapılmamak lazım. Bana öyle geliyor yani, bilmiyorum.
Peki şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi sizin antrenörünüz ben olduğu için ya sizi daha yavaş zayıflatırsın.
Doğrudur.
Ya on bin T L ödeyeceksin. Yani
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
ya sen ya Emre. Ben kaybedeceğimi kesinlikle düşünmüyorum.
O zaman illegallik var zaten bu işin içinde.
Yok yok, hiçbir şey yok. Evet, di-, bir diğer talihsiz diyelim. Cebinden ödeme çıkacak.
Evet abi.
Emre'ciğim evet.
Abi ben Trabzonlu olarak sadece la şansı yok diyorum.
Şansı yok.
Ben anlayın siz işte yani.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Görün.
doksan gün sonra görüşeceğiz.